Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Arkadaşlar geçen sosyal medyada attığım bu para bulma olayında e, çoğu kitleye sahip olduğu bir video oldu. Ve dünya çapından hem tebrikler aldım hem dünya çapında izlenme rekoru kırdı. Ee, Instagram'da videoyu kaldırdım. E, Pro'nun sahipleri gelip işte videodan rahatsız olduğunu söylediler. Ben de Instagram'dan e, videoyu kaldırmak zorunda kaldım. Yani ben e, kimseyi ifşa etmek ya da kimseye e, kavga etmek ya da kimsenin çıkarı için bir şey kazanmıyorum. Yani kızın gelip bana Allah üzerinden para kazan, kazanıyorsunuz demesi haşa öyle bir durum da söz konusu değil. Yani gerçi biz, ben o videoyu yani doksan kilometre bir yol gelmişim. Yani ben kameram açıktı. O gün de yedi sekiz tane video çekmiştim. Yani ben haşa yani Allah Allah üzerinden para kazanmıyorum. Yani kimsenin üzerinden para kazanmıyor. Sadece kendi çapımda video çekiyorum. Artı bir de yani doksan doksan beş kilometre bir yol gelmişim. Yani Allah göstermesin bir kaza olur. Yani bir haklı haksız durumu gibi bir olaylar olur. Ben o yüzden de o günü videoya çektim ve video o güne denk geldi. Yani kızın mesaj atıp işte Allah üzerinden para kazanıyorsunuz demesi gerçekten de yani çok üzücü bir olay. Ben sadece o gün videoya atmamın sebebi işte insanlığımızın öldürmediğini, işte merhametli olduğumuzu, vicdanımızın olduğunu, yani bunu göstermek için attım. Yoksa ben kimsenin üzerinden para kazanacak bir, bir insan, bir kişiliğe sahip değilim. Yani gerçekten de yani o gün yani videodan rahatsız olduk demesi o günü insanlığımızın öldüğünün göstergesiydi. Gerçekten de yani çok teşekkürlerimi sunuyorum. Yani insanlığımız burada bitmiş durumdadır. Gerçekten çok yazık. Herkesin tekeri düz bassın. Herkese hayırlı Ramazanlar, kalın sağlıcaklar.